Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda artık bilimsel araştırma yöntemleri veya eğitimde araştırma yöntemleri derslerine ilişkin olarak bir araştırma sürecinin nasıl yapıldığını artık aktif olarak giriyor olacağız. Bu videodan sonra sizlerden artık araştırma konuları ve problemleri belirlemenizi bekliyoruz. Bir araştırmaya başlarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Problem nedir? Problem nasıl belirlenir vesaire, bunlarla ilgili konuşacağız. Öncelikle hayatımızdaki her türlü eylem gibi bir araştırmaya başlarken de, bilimsel bir çalışmaya başlarken de yine bizi harekete geçiren bir amaçtan bahsetmemiz gerekiyor. Nedir bu bizi harekete geçiren şey? Aslında bizde problem oluşturan nokta veya ihtiyaç oluşturan nokta. Problem bizim araştırma yaptığımız konuyu aslında sınırlıyor veya konu alanımızı belirliyor. Araştırmalar bir gerçeği açığa çıkarmak veya bir probleme çözüm arama amacıyla yapılır. Bu gerçeği açığa çıkarmaktan kastımız gerçeği açıklamak. Bir gerçeği açığa çıkarmaktan kastımız aslında açıklamaya çalışmak bir gerçeği. Mesela bir köyde insanların düğünle ilgili neler yaptıklarını araştırmamız bir açığa çıkarma örneğidir. Veya eğitimden bir örnek verecek olursak, bir sınıfta öğrencilerin başarı durumunu ortaya çıkarmak, var olan oradaki gerçeği açığa çıkarma anlamına geliyor. Aynı zamanda bir probleme çözüm aramadan bahsediyoruz. Nedir problem? Bireyi fiziksel ya da düşünsel yönden rahatsız eden, kararsızlık ve birden çok çözüm yolu olasılığı görünen her durum problemdir. Şöyle ifade edebiliriz aslında. Olan ile olması gereken arasındaki farka problem veya ihtiyaç diyebiliriz. Bu problemi hissetmemiz bizi artık o konuda bir araştırma yapmaya itiyor. Aynı şey kitap okuma ihtiyacıyla da alakalı. Bazı sektör alanlarına baktığınızda onu okumaya, kendini yetiştirmeye, kendini geliştirmeye iten bir neden yoksa maalesef bir ihtiyaç ve problem alanının oluşmadığını görüyoruz. Yani şu seviyeyi oluşturamıyoruz. Benim artık okumama gerek yok. Ben artık okudum, bitti, buradayım. Tamam, bana yeterli bu. Düşüncesinde olan birisi için bir problem durumu görünmüyor. Fakat başka bir yerde olmak istiyor. Üniversite kazandığınız süreci düşünün. Üniversite okumak istiyorsunuz, hayalleriniz var, istediğiniz bir bölüm var. Öncesiyle sonrası arasında bir fark söz konusu. Bu fark bizi harekete geçiren alan. İşte problemin temel noktası bu. Bizi harekete geçiren nokta.
Dolayısıyla araştırma açısından baktığımızda biz bir araştırmayı neden yaparız dediğimizde merakımı gidermek için, bir problemi çözmek için, bir durumu açıklamak için gibi gerekçeler ön plana sunarız. Örneğin şu içerisinde yaşadığımız bu işte Covid-19 salgını ile alakalı şu an tüm dünya bir aşı geliştirmeye çalışıyor veya ilaç geliştirmeye çalışıyor. Ne demek bu? Bir sıkıntılı durum var. İnsana fiziksel ya da düşünsel yönden rahatsız eden bir durum söz konusu. Çözüm yolu arayışı var. Çünkü insanların canı, ülkelerin ekonomileri, sosyal yaşantılar vesaire tamamen tüm hayat değişkenleri problem içerisinde. Dolayısıyla bizim bunu çözmemiz için acilen acilen aşı veya ilaç çalışmalarına girişmemiz gerekiyor. Dolayısıyla olan ile olması gereken, yani olması gereken hepimizin sağlıklı olması, her şeyin normal şekilde ilerlemesi ama olan şey hastalık, salgın durumu. Buraya ulaşmamız için bu problemi çözmemiz gerekiyor. Bu problemi çözmeye ihtiyacımız var diyebiliriz. Peki araştırma problemimizi neye göre belirleriz? Kişisel deneyim veya sorunlardan hareketle, yani bizzat içerisinde yaşadığımız, deneyimlediğimiz durumlar olabilir. Örneğin okulda şiddete maruz kalmışızdır veya tecrübe etmişizdir. Birisi gözümüzün önünde buna maruz kalmıştır. Bu şiddet konusu ve farklı okullarda da olabilir. Bunun nedenleri, neden şiddet var, şiddeti tetikleyen noktalar neler? Bunları merak ediyor olabiliriz. Gözümüzün önünde cereyan eden durumdan dolayı bizi harekete geçiren bir nokta haline dönüşüyor. Örneğin kendi yaptığımız bir çalışmada üniversitelerde öğretim elemanı kaynaklı iletişim sorunları konusunda bir çalışma yapmıştık. Diğer iki arkadaşım lisans 4. sınıf öğrencileriydi. Ben o dönem etkili iletişim dersine giriyordum 4. sınıflarda. Dersimiz etkili iletişim. Öğrencilerin de merak ettikleri konu iletişimle alakalı. Daha sonra bu konuyu birleştirdik, düşündük derken öğretim elemanı kaynaklı iletişim sorunları ile ilgili bir araştırma yapmak bizi harekete geçirdi. Zaten adı üzerinde sorunlar, demek ki tecrübe edilmiş ki bunu araştırmaya iten bir sebepten bahsediyoruz burada. Yine bizim bir başka çalışmamız, başka hocalarımla yaptığım çalışmada, burada da medyadaki yansımalarıyla ilkokulda şiddet. İlkokulda şiddet konusunda yazılı ve görsel medyada yapılan haberler, bunların nasıl yansıtıldığı, nasıl ifade edildiği gibi konular bizim temel çıkış noktamız oldu. Çünkü Malumunuz olduğu üzere fazlasıyla şiddet haberiyle karşılaşıyoruz. Biz de eğitimci olduğumuz için, özellikle ilkokul eğitimiyle ilgili çalıştığımız için o öğrenim düzeyindeki var olan şiddetin medyaya yansımalarını araştırmak bizim için bir ihtiyaç noktası oluşturdu. Dolayısıyla oturduk, yaklaşık 140 tane haberi inceledik. Bunlarla ilgili neler oluyor, neler gidiyor, haberlerde nasıl yansıtılıyor, nasıl ifade ediliyor vesaire. Bunlarla ilgili bir durum ortaya koymuş olduk burada. Farkındaysanız bizden birisi şiddet görmedi. Biz sadece üçüncü bir göz olarak, dışarıdan göz olarak var olan bir durumu orada ortaya koymaya çalıştık. Dolayısıyla başkalarının deneyimlediği noktalardan hareket etmiş olduk bu çalışmamız için. Bir diğer problemi belirleme kaynağı diğer araştırmacıların sordukları sorulardan hareketle biz farklı çalışmalar yapabiliriz. Nedir? Okuduğumuz bir makale, bir kitap, bunların içerisinde belirtilen problemler veya bize yapılan öneriler. Bunun yanında başka kaynaklar, kuruluşlar bazı soruların yanıtlarını arıyor olabilirler. Bunun yanında ortaya atılan bir teori, bir uygulama örneği gördüğümüzde, örneğin sosyoekonomik düzeyi yüksek öğrencilerin bulunduğu bir okulda, şehir merkezinde bulunan bir okulda yapılan, uygulanan bir öğretim tekniğinin sonuçlarını okuyor olabilirim ben. Bu çalışmanın faydalı olduğu, bu çocuklar üzerinde işe yaradığı, başarılarını arttırdığı gibi sonuçları görebilirim. Dolayısıyla beni bu bir harekete geçirebilir. Bakalım kendi köyümdeki çocuklar üzerinde faydalı olacak mı? İşte lise dönemindeki çocuklar için faydalı olacak mı? Vesaire gibi bizi harekete geçiren noktalar olabilir. Mesela bizim yaptığımız araştırmanın sonucunda ulaştığımız sonuçlara göre bizden sonra uygulama yapacak veya araştırma yapacak kişilere çeşitli öneriler sunarız. Bu her araştırmanın yapması gereken şeylerden bir tanesi. Burada şunu söylüyoruz aslında. Ben şunları şunları yaptım, şu sonuçları buldum. Sen de şunu yap veya yapma veya şunu yaparsan şöyle olabilir gibi bir öneri listesi sunuyoruz. Hem uygulayıcılara hem araştırmacılara. Dolayısıyla bir araştırma konusu belirleyeceğiniz zaman yüksek lisans, doktora tez konusu olabilir. Bizi harekete geçirebilecek herhangi bir problem arayışında olduğumuzda bu tür makale ve tezlerin son bölümlerine baktığımızda aslında tartışma bölümlerinin en sonu, kaynakçanın üstü son paragraf olur özellikle. Orada önerilere yer verilir. Bizi bu konuda araştırmaya yöneltecek problemi buralardan bulabiliriz. Mesela uygulayıcı olarak burada odak noktamız öğretim elemanları olduğu için öğretim elemanlarına bu araştırma sonucuna göre neler önerebiliriz? Bakın öğrenciler şu tür sorunlardan bahsediyor. Şu tür önerilerde bulunuyor. Siz de bunlarla ilgili önlemler alın şeklinde bir öneri sunuyoruz. Dolayısıyla bir öğretim elemanı bu makaleyi okuduğunda, sonuçlarını incelediğinde evet ben bu konuda kendimce önlemler almalıyım ki öğrencilerimle aramdaki iletişim daha sıcak, daha olumlu havada gerçekleşsin. Veya bakın yine araştırmacılara yönelik bir öneri. Bu araştırmanın bir benzeri öğretim elemanlarının görüşlerine dayalı olarak yapılabilir. Yani öğrencilere sorduk. Öğretim elemanlarının yani hocalarının şu şu konularda sorunlar yaşadığını bir görüyoruz. Peki bu konunun muhatabı olan öğretim elemanları bu konuda ne düşünüyor diye yeni bir araştırma yapılabilir. Gördüğünüz gibi iki hem uygulama hem teorik yani araştırma aşaması bizim problem belirlememiz ve araştırmaya değer problem bulabilmemiz için bir çıkış noktası olabilir. Peki problem alanımızı belirledik. Şu şu konuda problem olduğunu gördük. Spesifik olarak incelemeyi düşündüğümüz, araştırmayı düşündüğümüz bir o problemin o noktasını seçmek için nelere dikkat etmek gerekiyor? Ne tür ölçütleri göz önüne almamız gerekiyor? Öncelikle genel ölçütler, genel kriterler, çözülebilirlik. Bulduğumuz problem alanı ile ilgili veya bu problemin çözülebilirliği ile ilgili ortaya çıkmamız gerekiyor. Mesela tez yazarsınız, yüksek lisans doktora tezi veya işte büyük bir araştırma planlamışsınızdır. O problem çözülemeyecek gibiyse veya sizin o yönteminizle bu problemi çözemeyeceksiniz eğer, size ayrılan kaynak boşa gidecektir. Dolayısıyla çözülebilirliği bu konuda dikkat etmemiz gerekiyor. Çözülebilecek problemleri araştırmak gerekiyor. Onların üzerine gitmek gerekiyor. Birinci ölçütümüz bu. Aynı zamanda önemliliğe de dikkat etmemiz gerekiyor. Ne kadar önemli? Ben bu araştırmayı yaptığımda nelere ulaşacağım? Bu ulaştığım sonuçlar neleri çözecek? Bende, uygulamada, alanda, literatürde neleri beraberinde getirecek? Bunu iyi ortaya koymak gerekiyor. Yenilik ise daha önce çalışılmamış bir konuyla ilgili araştırma yapmak. Buradaki kastımız aynı konuyla ilgili çalışmayın değil. Aynı konuyla ilgili farklı açılardan çalışılabilir. Aynı konu farklı açılardan araştırılabilir.
Öğrencinin başarısı çok çalışılmıştır. Bu başarıyı etkileyen değişkenler çok çalışılmıştır. Ama siz yeni bir değişken bulursanız, o başarıyı etkileyebilecek yeni bir ilişki bulabilirseniz bu yenidir zaten. Ama işte bilimsel araştırma yöntemlerine yönelik tutum düzeyiyle başarı arasında ilişki var mı? Bu çok fazla çalışılmıştır. Ama siz daha farklı bir soluk getirirseniz buna, yani öğrencilerin bilimsel araştırma yöntemleri dersi üzerindeki başarısı ve tutumuyla ilgili ilişkilendirebileceğiniz yeni bir nokta varsa veya bunlardan bir tanesini etkileyen farklı bir değişken kullanmayı düşünüyorsanız, evet bu bir yenidir. Bir diğeri etiğe uygunluk, etik ve ahlaki ilkelere uygunluk. Üzerinde araştırma yaptığımız kitlenin mahremiyetine ne kadar uyduğu, onların canlarına, mallarına, onların rızası dışında zarar verip vermediğimiz, maddi ve manevi zarar verip vermediğimiz aynı zamanda bizim için ciddi bir kriter meselesi. Bilirsiniz öncelikle ilaç geliştirme çalışmalarında önce belli hayvanlar üzerinde denenir, daha sonra insanlar üzerinde denenir. Yani direkt insanlar üzerinde denenmez çünkü ufak bir hata onların hayatlarına mal olabilir. Dolayısıyla öncelikle aynı genetik yapısına sahip bir hayvan üzerinde yapılan deneyler insanlarda da aynı yakın sonuçları, insanlarda da yakın sonuçları vereceği için öncelikle hayvanlar, daha sonra insanlar üzerinde denenir zaten. Dolayısıyla bizim eğitim bilimleri alanlarında, sosyal bilimler alanlarında bu konuda etiğe uymak gerekiyor. Mesela psikologlar hastanın kayıtlarını tutar ve saklar. Kesinlikle hiçbir şekilde üçüncü bir kişiyle paylaşılmaz. Ta ki bir işte sorundan dolayı mahkeme kararı gerekir vesaire, çok ileri üst düzey bir durumla karşılaşmadıkça kesinlikle bu mahremiyet gizli tutulur. Dolayısıyla bizim araştırmalarımızda da bu noktanın ciddi önemi söz konusu. Bunun yanında özel ölçütler söz konusu. Daha da spesifik anlamda araştırma yapacak kişinin o alanda ne kadar yeterli olup olmadığı. Yani iktisat konusunda gidip ben bir araştırma yapamam. Maliyet konusunda, mali işler konusunda veya tıp konusunda eğitimci olarak gidip de bir konuda şey yapamam. Çünkü benim alanım değil. Bulduğum sonucu açıklayamam. Kaldı ki araştırma yapamam bile, tasarlayamam. O yüzden o konuda uzmanlaşmış kişilerin, belli bir uzmanlığı olan kişilerin diyelim, o tür çalışmaları yapmaları gerekiyor.
Aynı zamanda yöntemde ve tekniklerde yeterlilik. Bu konuda yeterlilik olmazsa eğer yaptığı araştırma sonucunda ulaştığı sonuçların bilimselliği ciddi anlamda sorgulanır. Eğer teknik bir hata varsa araştırmayı kurgularken bu sınırları iyi çizemediğinde bulduğu sonuçların da bilimselliği ciddi anlamda tartışılır. Bundan dolayı çok fazla makale ve tezin büyük problemler içerisine girdiğini söyleyebiliriz. Bir diğeri veri toplama izni. Veriyi kimden toplayacaksınız? Öğrenciden, öğrencinin yaşı, akıl baliğ olma durumu, bunların velilerinin yetkileri varsa velilerine sorulur. Özellikle çocukların irade göstermesi problem olduğu durumlarda ailenin de bu konuda veli olarak izninin alınması gerekiyor. Çocuğun üzerinde bir çalışma yapacağın için. Belli bir olgunluğa erişmiş kişilerde bu konuda tabii ki veri toplama izninin bireyden yapılması, bireyden alınması gerekiyor. Örneğin bir okulda çalışma yapacaksınız. İşte 4. sınıflarda bir araştırma yapacaksınız. Öğrencilerin kendisinden, öğrencilerin velilerinden, öğretmenlerinden, okul müdüründen ve en nihayetinde İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden veya İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nden valilik oluruyla. Çünkü bu şu anlama geliyor. Validen kastımız o ilin mülki amiri vali olduğu için veya kaymakam olduğu için benim bölgemde bir araştırma yapacaksam benim iznimi almam gerekiyor. Zaman ve imkan yeterliliği, bir çalışma söz konusu. Örneğin üniversitelerle ilgili bir çalışma yapıyorsunuz. Üniversite öğrencileriyle ilgili. 200'den fazla üniversite var. Şimdi her birine ulaşmamız mümkün değil bir. İkincisi, biz neyin üzerinde çalışacağız? Bunu sınırlandırmamız gerekiyor ki hangi bölümlerde, hangi fakülteler üzerinde çalışacağız? Bunu da belirlememiz gerekiyor. Ama tüm üniversite üzerinde çalışacaksak tüm üniversite öğrencileri bizim çok ciddi zamanımızı ve maddi olarak imkanlarımızı zorlayacaktır. Dolayısıyla biz biraz daha spesifik, biraz daha çalışma problemimizi daraltırız bu noktada. Son olarak ilgi yeterliliği, çalışmayı yapacak kişinin bu konuda ilgisinin olup olmaması da araştırmacı harekete geçen ciddi bir ölçüt. Çünkü ilgi duymadığım bir alanda neden bir araştırma yapayım? Yani bir zoraki farklı bir durum olmadıkça. Çünkü beni harekete geçirebilecek bir olgu söz konusu değil. Bu konu bende bir ihtiyaç yaratmıyor. O yüzden. Dolayısıyla o problem alanı ile ilgili ilgisinin olması bu noktada önemli. Araştırmalarda en önemli temel kavramlardan bir tanesi ise değişken.
Nedir değişken? Değişebilen, yani en az iki değer alabilen her şey. Belli özellikleri mantıksal seti. Şöyle düşünelim. Bizim akademik başarımızı etkileyen her şey değişkendir. Cinsiyetimizden tutun, ailemizin sosyoekonomik düzeyi, yurtta mı evde mi kalıyoruz, kaldığımız yer, yani her türlü şey bizim için değişkendir. Şöyle diyebiliriz ya da bu cümleyi ters çevirdiğimizde bir öğrencinin akademik başarısını artırabilmemiz için onun sahip olduğu değişkenleri düzenlememiz gerekiyor. İşte sosyoekonomik düzeyini, ona burs vermemiz gerekiyor. Kaldığı yurtları kaliteli hale getirmemiz gerekiyor vesaire gibi. Dolayısıyla bu değişken kavramını her türlü şeyde, sadece bilimsel araştırmalarda değil, bir öğretmen, araştırmacı öğretmen olarak günlük yaşantımızla ilgili de fazlaca kullanabiliriz. Değişkenleri biz üç şekilde sınıflandırıyoruz. Yapı özelliklerine göre, aldığı değere göre ve neden sonuç olma durumlarına göre. Burada bizim için önemli olan özellikle bağımlı ve bağımsız olmaları, geri kalanlar biraz daha detay kalacak. Bunların üzerine gideceğiz biz. Şimdi bakalım değişken bir araştırma sorusu içerisinde nasıl yer alabiliyor? Bir örnek verdim, bunun üzerinden gidelim. Öğrencilerin ders çalışma stratejilerinin araştırma yöntemleri dersindeki başarılarına etkisi nedir? Şimdi cümleyi analiz ettiğimizde birbirini etkileyen ve birbirinden etkilenen neler var? Bunlara bir bakalım. Ders çalışma stratejileri kişiye göre değiştiği için bir değişkendir. Her birimizin çalışma stratejisi farklıdır. Kimisi yatarak, uzanarak, kimisi oturda, kimisi masada, kimisi müzikle çalışır. Dolayısıyla kişiden kişiye değiştiği için bu bir değişkendir. Bir diğeri başarı notu. Her birimizin farklı başarı notu olacaktır. Az veya çok aramızdaki farklar değişebilir. Bu şartlar üzerinde bu stratejilerinin etkisi var mı yok mu bunu inceliyoruz. Dolayısıyla etkilenen rolünde, ders çalışma stratejileri etkileyen rolünde, başarı notu ise etkilenen rolünde. Bir de araştırma yöntemleri dersi var. Şimdi araştırma yaptığımız kitlenin tamamı bu dersi aldığı için bu bir sabit. Dolayısıyla bir değişme durumu söz konusu değil. Biz bir araştırma tasarlamaya başladığımızda bu tür kavramları net olarak ortaya koymamız gerekiyor. Yani öğrencinin akademik başarılarına etkisi diyebilirdik ama hangi dersteki akademik başarılar? İşte bu noktada da illaki bir derse bağımlı olmamıza gerek yok. Genel not ortalaması da olabilir.
O dönem sonu not ortalaması da olabilir. Bu başarı dediğimiz şeyi sınırlandırmamız gerekiyor. Neye göre? Hangi başarıdan bahsettiğimizi görmemiz gerekiyor. Bu örnek özelinde bakarsak değişkenlerimize, değişkenler iki şekilde biz burada ele alacağız. Bağımlı ve bağımsız değişken. Az önceki örnekte dediğim gibi biri etkileyen, diğeri etkilenen. Biri açıklayan, diğeri açıklanan. Bizim ihtiyacımız olan şey bu. Öğrencinin başarısını etkileyen nedenler bağımlı. Bizim açıklama istediğimiz nokta bu. Öğrencilerin farklı başarıları söz konusu. Dolayısıyla bu farklılığı ortaya çıkaran nedenleri biz araştırıyoruz. Bu nedenler kişiden kişiye göre değişebilir. Kişinin bulunduğu şartlara göre değişebilir. Dolayısıyla bizi araştırmaya iten temel nokta bu. Öğrencinin başarısını etkileyen nedenlerin peşindeyiz. Bunları açıklama peşindeyiz. Bağımsız değişken ise bağımlı değişken üzerinde etkisini araştırdığımız şey. Burada başka bir örnek var. Zeka ve çalışma alışkanlıkları öğrenci başarısını etkileyen etmenlerdir. Örnekler üzerinden daha net anlaşılacak bu nokta. Mesela COVID-19 hastalığının tedavisinde kullanılan bir tedavi yönteminin etkililiğini test ettiğimiz bir araştırmada iki şey var. Bir hastalık durumu, düzeltilmesi gereken, düzeltilmesi bir nedene bağlı olan şey, bu bizim bağımlı değişkenimizi oluşturuyor. Bağımsız değişken ise varlığıyla başka şeylerin durumunu etkileyebilen bir özellikte olduğu için ona bağımsız değişken diyoruz. Dolayısıyla burada hastalanan kişinin sağlığına kavuşması için veya bu hastalığın ortadan kaldırılması için, yani bağımlı hep için diyoruz neden sonuç ilişkisine göre, tedavi yöntemi ise burada bizim için sebebi oluşturuyor. Yani bağımsız değişkeni oluşturuyor.